Hazreti Mus'ab bin Umeyr'in Şehadeti. İslam'ın ilk öğretmeninin fedakarlığı. Hazreti Mus'ab bin Umeyr, Mekke'nin zengin ve soylu ailelerinden birine mensuptu. İslam'ı kabul ettiğinde, ailesinin tüm zenginliğini ve imkanlarını geride bırakarak Allah ve peygamber yoluna adanmış bir hayat yaşamayı seçti. Onun hayatı, lüks ve konfor içinde başlayan bir hikayenin, Allah için fedakarlık ve şehadetle taçlanan örnek bir öyküsüydü. Gençliğindeki zenginlik ve İslam Mus'ab, Mekke'nin en yakışıklı ve en iyi giyinen gençlerinden biriydi. Mekkeliler, onun zenginliği ve zarafetiyle tanınmasını hayranlıkla izlerdi. Ancak o, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem tebliğini duyduktan sonra İslam'ı seçti. Bu seçim, onun için zorluklarla dolu bir hayatın başlangıcıydı. Ailesi, onun İslam'ı kabul ettiğini öğrendiğinde büyük bir öfkeye kapıldı. Annesi, onu mal varlığından mahrum bırakıp evden kovdu. Artık Mus'ab, eski hayatını tamamen geride bırakmıştı. Fakat kalbindeki iman, ona her şeyden daha değerliydi. Hazreti Peygamber, Mus'ab bin Umeyr'i Medine'ye göndererek orada İslam'ı öğretmesini ve Müslümanların sayısını artırmasını istedi. Mus'ab, Medine halkına İslam'ı anlatırken sabır ve hikmetle hareket etti. Onun güzel ahlakı ve tebliğ metodu kısa sürede Medine'de büyük bir etki oluşturdu. Onun gayreti sayesinde Medine'de birçok kişi Müslüman oldu ve İslam şehirde hızla yayıldı. Uhud Savaşı başladığında Hazreti Mus'ab, Müslüman ordusunda Peygamberimizin sancaktarı olarak görev aldı. Savaşın ilk anlarında Müslümanlar üstünlük sağlasa da okçuların yerlerini terk etmesiyle müşrikler karşı saldırıya geçti. Bu sırada müşrikler Hazreti Peygamber'i hedef almıştı. Mus'ab bin Umeyr, Peygamberimizin yerini gizlemek ve düşmanları yanıltmak için sancağı yüksekte tutarak dikkatleri üzerine çekti. Onun bu cesareti, müşriklerin dikkatini Peygamberimizden uzaklaştırdı. Ancak kendisi tehlikenin ortasında kaldı. Bir müşrik asker, Hazreti Musab'a saldırarak bir kolunu kesti. Ancak o, sancağı diğer eliyle taşımaya devam etti. Bu defa diğer kolu kesildi. Yine de sancağı bırakmadı. Düşmesin diye vücuduyla tutmaya çalıştı. Nihayet bir mızrak darbesiyle şehit düştü. Hazreti Peygamber, savaştan sonra Musab bin Umeyr'in naaşını görünce derin bir üzüntüye kapıldı. O zengin genç, Allah yolunda her şeyini feda etmiş ve şehit düşmüştü. Onu kefenlemek istediklerinde, örtüsü başını kapatsalar ayaklarını, ayaklarını kapatsalar başını açıkta bırakıyordu.
Bunun üzerine Peygamberimiz, başını örtün, ayaklarının üzerine de izhirotu koyun buyurdu. Hazreti Peygamber, Musab'ın cesaretini ve fedakarlığını överek şöyle dedi. Mekke'de Musab'tan daha güzel ve daha zengin kimse yoktu. Ama şimdi bakın, Allah ve Peygamber yolunda ne hallere geldi. O, cennete gitti. Hazreti Musab'ın şehadeti, İslam'a olan bağlılığın, fedakarlığın ve davaya adanmışlığın en çarpıcı örneklerinden biri oldu. Onun Medine'deki tebliği sayesinde İslam'ın temelleri sağlamlaşmış, Uhud Savaşı'ndaki fedakarlığı ise Müslümanların unutulmaz dersler almasına vesile olmuştur.